Of. Neredesin Elif? Neredesin? Buyurun, kime bakmıştınız?
Elif yok mu?
Elif yok. Siz kimsiniz?
Ben Defne. Kahraman Bey'in karısıyım.
Ben de Elif'in annesiyim.
Çıktınız mı hapisten?
Evet, çıktım. Ben de Elif'i bekliyorum.
Bence boşuna beklemeyin, gelmez o. Şimdi kocamın peşindedir herhalde.
O nasıl laf öyle?
Maalesef kızınız kocamı ayartmaya çalışıyor. Onun yüzünden evliliğimiz bitme noktasına geldi.
Orada dur bakalım. Elif öyle şey yapmaz.
Siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Elif size yalanlar söylüyor.
Elif çalışıyor lokantada.
Yalan söylüyor diyorum, anlamıyor musunuz? Onun tek derdi var. Kocamı benden ayırmak. Bugün ben buraya geldim. Elif'in boynunda kocamın aldığı kolye vardı. Her şeyi kabul etti. Benim mutluluğumda gözü var kızınızın. Şimdi ya bundan sonra siz gerekeni yaparsınız ya da ben onu terbiye etmesini bilirim. Anladınız mı?
Bırak artık kızımın peşini. Başımıza ne geldiyse senin yüzünden geldi zaten.
Ya bu bir şey değil. Elif Yörükhanların konağında kalmaya devam ettikçe daha çok iş gelir başınıza, çok.
Ne oldu? Elif'imin başına bir şey mi geldi yoksa?
Ya yok Sultan Ana, sakin ol. Yok öyle bir şey. Tersine Elif'in keyfi gayet gıcırında. Yani lüks arabalarla geziyor, tozuyor anlayacağın. Gününü gün ediyor.
Ne diyorsun sen be? Lafını bil de konuş. Benim kızım namusuyla çalışıyor. 3 kuruş için alın teri döküyor orada.
Ha, 3 kuruş için. Sen öyle san. Bak Elif senin bildiğin Elif değil artık. Tamam mı? Yani anlayacağın İstanbullu olmuş senin kız.
Ne diyorsun sen?
Ben ne görüyorsam onu söylüyorum. Yörükhanların biri geliyor, biri gidiyor.
İftira atma. Benim kızım öyle şey yapmaz.
Sultan Ana, bizde iftira olmaz. Aha, resim. Bak. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Senin kızının yolu yol değil. Bu Yörükhanlar var ya, çıkarı olmadan adama su vermez, su. Zevkini, keyfini sürecekler, sonra da sokağa fırlatıp atacaklar. Sokağa düşünce ne olacak? Onu da ben demeyeyim sana. Sen bul artık.
Maalesef kızınız kocamı ayartmaya çalışıyor. Onun yüzünden evliliğimiz bitme noktasına geldi. Siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Elif size yalanlar söylüyor.
Minik ışığım. Bugün seninle aramızda çok güçlü bir bağ olduğunu hissettim. Şimdi karnımdasın. Ve her şeye, bütün yaşananlara rağmen senin varlığın içimi ısıtıyor. Bana cesaret veriyor. Yapmamam gerektiğini biliyorum. Sana bağlanamam. Sen karnımda tutunmaya çalışırken ben de bu hayata tutunmaya çalışıyorum. Ama neyse ki yalnız değilim. Kahraman Bey her zaman yanımda. Elif ne yaptın sen? Ne yaptın sen?
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.